Buradayız başkanım.
Evet.
Tamamdır.
Sayın Genel Başkanımız, Van ilimize hoş geldiniz. Ee, Genel Başkan yardımcılarımız, e, il dışından gelen il başkanlarımız, e, hepiniz ilimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Türkiye Değişim Partisi olarak barıştan yana bir partiyiz. Bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kuruluş amacı yurtta barış ve dünyada barıştır. Ama zaman zaman bayrağımıza ve toprağımıza göz dikenlere karşı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de bayrağımızı ve toprağımızı korumak için gerekli çalışmaları e, yapmak durumundadır. Yoksa bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hiçbir zaman savaş yanlısı bir ordu değil, her zaman barış yanlısı bir ordudur. Umarım ki bayrağımıza göz dikenler, umarım ki toprağımıza göz dikenler gerekli dersi alırlar ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de kara hareketi yapmak durumunda kalmaz. Ama bir kez daha bir şey söylemek isterim ki dünyanın neresinde savaş varsa bu savaşların arkasında Amerika vardır. Dünyanın neresinde huzursuzluk varsa bunun arkasında Amerika vardır. Bir kez daha Van'dan bütün milletime saygıyla, sevgiyle şunu söylemek isterim ki Amerika'nın oyununa gelmeyin. Kürt yurttaşlarım ve Türk yurttaşlarım kardeştir, kalleş olan Amerika'dır. Teşkilat Başkanımız.
Başkanım, son bir haftada toplanan bin tane üyemiz Van'da. Bize
Nedir bunlar teşkilat başkanımız?
üyemizdir başkanım.
Kaç tane?
Bin tane başkanım. Son bir haftada toplanan.
Koca koca Van'da senin Allah canını almasın bin tane üyeyi vermeye sıkılmıyor musun?
Son bir, bir hafta içerisinde olandır başkanım.
Senden çok rica ediyorum.
İnşallah binlerce olacak.
Ben Van'a geldiğim zaman teşkilat başkanı olarak binden değil on binden bahsetmelisin. Bunu şimdilik hatır için ayıp olmasın diye alıyorum ama biraz da emek harcaman lazım. Koca Van'da tavuk su içer Allah'a bakar. Yerin dibine girmeyesin, boynu kopmasın, çok yaşayasın. Koca Van'da bin tane üye veriyorsun ve genel başkanı. O zaman ne yapacaksın Sayın Teşkilat Başkanımız? Sıfırları çoğaltacaksın. Bu üye sayısını kaça çıkaracaksın?
Arttıracağız. On bin lira.
Hadi bakalım. Hadi. Teşkilat Başkanımız sinirli olmaya haklıdır. Bundan sonra daha çok çalışacak ve bin üye için evlat sana çok teşekkür ederim ama koskoca teşkilat başkanına bin tane üye yakışıyor mu?
Yakışmıyor başkanım. Son bir hafta içerisinde olan inşallah daha çoğalır.
Hadi bakalım.
Bir saniye. Bozmayalım.
dokuz Nisan tarihinde Türkiye Değişim Partisi Genel Merkezi'nden bir af çağrısında bulunduk. Af talebimiz vicdani bir taleptir. Özellikle pandemi koşulları münasebetiyle hızlı yargılamalar oldu, gözden kaçan bazı konular oldu. Özellikle uyuşturucu batağına gençlerimiz itildi. Binlerce gencimiz sadece uyuşturucu kullandığı için kader mahkumu durumunda. Cezaevlerinde şu anda kapasitenin çok üzerinde kader mahkumları var. Cezaevlerinde dünyaya gelen evlatlarımız ve çocuklarımız var. Yine dışarı, içeride annesi babası olup da doğum yapan e, gençlerimiz var. Onlar çocuklar dışarıda. Af talebimiz Türkiye'deki toplumsal barışı tekrar sağlayacak. Af talebimiz kardeşlik hukukunu yeni baştan tahsis edecek. Türkiye Değişim Partisi olarak aftan herhangi bir siyasi beklentimiz kesinlikle söz konusu bile değildir. Bir haksızlığa uğrayan bir anne evladına kavuşursa bu bizim için en büyük mutluluk olacak. Bir eşi kocasına kavuşursa en büyük mutluluk bizim için bu olacak. Bütün siyasi partileri toplumsal barış affına, kardeşlik hukuku affına katılmaya davet ediyorum. Ve toplumsal barış affı, kardeşlik hukuku affı, inanın ki toplumdaki barışı, saygıyı, sevgiyi yeni baştan tahsis edecektir. Benim vicdanlı devletim, benim merhametli devletim, inanıyorum ki iki yüz elli binin üzerindeki kader mahkumunun seslerine kulak olacaktır. Kader mahkumları dışarı çıktıktan sonra onlara iş desteği vermemiz lazım. Lojistik destek vermemiz lazım. Ekonomik destek vermemiz lazım. Ve af çağrısına başladığımız dokuz Nisan'dan sonra yarı açık cezaevlerinde bulunan kader mahkumlarının süresi uzatıldı. Bu çok önemli ve anlamlı bir gelişmedir. İnşallah çok yakın bir zamanda kardeşlik hukuku affını yeni baştan tahsis edeceğiz. Ve bir kez daha altını çiziyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak af talebimiz siyasi bir talep değil, vicdani bir taleptir. yetmiş altıncı cezaevinin önündeyim. Van cezaevinin önünden bütün ulusuma sesleniyorum. Bütün siyasi partilere sesleniyorum.
Anneler için affet Türkiye'm, kardeşler için affet Türkiye'm, çocuklar için affet Türkiye'm. Bütün siyasi partileri bana ne getirecek, ne götürecek, buradan benim siyasi beklentim olur mu olmaz mı, bunları bir kenara bırakarak kardeşlik hukuku affına bütün siyasi partilerin destek vermesini arzu ediyorum. Kader mahkumlarının gözlerinden öpüyorum. O kader mahkumları annelerine, babalarına, eşlerine, çocuklarına kavuşursa bizim için en büyük mutluluk bu olacaktır. Şeye gidiyoruz, kahvaltıdan çarşıya gidiyoruz.